Arkadaşlar bugün basit harmonik hareketi işleyeceğiz. Basit harmonik hareket arkadaşlar burada denge konumundaki olan yayı A noktasına kadar sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bırakıyoruz. Burada sonsuza dek sürtünmesiz ortamda bu şekilde cismin gidip gelmesine biz basit harmonik hareket diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bizim burada R'miz maksimum uzanımdır. X ise cismin herhangi bir andaki denge konumuna olan uzaklığıdır. X herhangi bir anda, yani cisim diyelim ki cismimiz burada olsun. Bunun buraya olan uzaklığına biz ne diyoruz arkadaşım bu andaki? Gidip gelirken şu anda şu konumdayken ki konumuna biz x diyoruz. Herhangi bir andaki O'ya olan uzaklığına x diyoruz. X'in maksimumu ne oluyor arkadaşım? R oluyor. Maksimum uzanım yani genlik oluyor. Arkadaşım V cismin herhangi bir andaki hızı W çarpı R kare eksi x kare ile bulacağız arkadaşlar karekök içerisinde. Arkadaşlar A noktasında ne olur o zaman hızımız olur arkadaşlar A noktasında W çarpı kök içerisinde R kare eksi R. X'imiz ne olur o zaman A noktasına geldiğinde R olur. R kare eksi R kare ne olur arkadaşım burada hızımız 0 olur arkadaşlar. Peki O'daki hızımız ne olacak arkadaşım? O'daki hızımız W çarpı R kare eksi x'in yerine ne yazacağım şimdi arkadaşım? 0 yazacağım. 0'ın karesi. Ne oldu arkadaşım? W çarpı R oldu. Bu ne bizim arkadaşım bu? Bizim maksimum hızımız. Maksimum hız. Aynı şekilde B'de de nedir arkadaşım? B'de de hız sıfırdır. Aynı A'daki kuraldan dolayı B'de de hızımız sıfır olur. Zaten cisim A noktasında duracak. Sonra bu tarafa doğru hızlanacak. Hızlanacak, hızlanacak. O noktasına nasıl ulaşacak? Maksimum hıza ulaşacak. Daha sonra B'ye doğru giderken yavaşlayacak, yavaşlayacak, yavaşlayacak. B'de ne yapacak? Duracak. Tekrar O'ya doğru hızlanacak. Maksimum hıza ulaşacak. Sonra A'ya doğru gittikçe ne yapacak? Yavaşlayıp duracak. Bu şekilde sonsuza dek gidip gelecek. Arkadaşlar ivmemiz W kare çarpı X arkadaşlar. İvmemiz ne arkadaşlar? W kare çarpı X. O zaman A noktasındaki ivmemiz ne olur arkadaşım? W kare çarpı R olur. Bu maksimum. Uzanım maksimum olduğu için ivmemiz de ne olacak arkadaşım? Maksimum olacak. Peki O noktasında ivmem ne olacak arkadaşım? O noktasında X'imiz 0. O noktasında ivme ne olacak? 0 olacak. Çünkü yayda gerilme kuvveti yok arkadaşım. Yayda gerilme kuvveti yok. Bu durumda kuvvet de ivme de ne olacak arkadaşım? Kuvvet de ivme de 0 olacak arkadaşlar. Buraya geldik. B noktasına geldim arkadaşım. B noktasındaki ivmem ne olacak arkadaşım? O da yine W kare çarpı R olacak. Yani maksimum ivme olacak. Maksimum ivme. Arkadaşım F eşittir F eşittir. Burada M W kare çarpı R. Kuvvet burada ne olacak arkadaşım? A noktasında kuvvet maksimum. Çünkü niye maksimum? Çünkü yay maksimum sıkıştı. O noktasında nedir kuvvet? Denge noktasına geldi. Sıkışma sıfır, uzama miktarı sıfır. Otomatikman kuvvetimiz ne oldu? Sıfır oldu. B noktasında nedir arkadaşım kuvvet? Maksimumdur. Arkadaşlar burada kinetik enerjimiz. Hızımız neydi arkadaşlar burada hızımız? Hızımız burada maksimumdu. Özür diliyorum. A noktasında hızımız neydi? Sıfırdı. O zaman A noktasında hızımız sıfırsa kinetik enerjimiz ne olacak arkadaşım? Sıfır olacak. O noktasında hızımız neydi arkadaşım? Maksimumdu. O zaman kinetik enerjimiz O noktasında ne olacak arkadaşım? Kinetik enerjimiz maksimum olacak. O noktasında kinetik enerji maksimum. Peki B noktasında kinetik enerjimiz ne olacak arkadaşım? Hızımız sıfırdı B noktasında. O zaman kinetiğimizde ne oldu? Sıfır oldu. Peki buradaki kinetik enerjimiz neye geçti arkadaşım? Buradaki kinetik enerjimiz yayın potansiyeli oldu. X maksimum oldu. Otomatikman 1 bölü 2 kx karede x maksimumsa yayın potansiyeli de ne oldu? Maksimum oldu. Yani bizim kinetik enerjimiz burada ne oldu? Yaya maksimum oldu. Yani kinetik enerjimiz yayın potansiyeline dönüştü. O noktasına geldiğinde yaydaki sıkışma miktarı x sıfır olduğu için yayın potansiyeli O noktasında ne oldu arkadaşım? Sıfır oldu. Arkadaşlar B noktasındaki yayın potansiyeli ne oldu arkadaşım? B noktasındaki yayın potansiyeli maksimum oldu. Maksimum. Niye? Uzanım maksimum olduğu için yayın potansiyeli de maksimum oldu. Ne oldu? Kinetik enerjimiz yaya potansiyel oldu. B noktasında yayın potansiyeli maksimum. Sonra ne oldu arkadaşım? Tekrar O'ya giderken kinetiğe dönüştü. Yayın potansiyeli sıfır oldu. Kinetik enerjimiz maksimum oldu. Sonra ne oldu arkadaşım? Kinetik enerjimiz sıfır, yayın potansiyeli maksimum oldu. Bu şekilde enerji dönüşümleri yaşayacağız. Bu kısım bu kadar arkadaşlar. Gelelim kuvvet ve ivme diyagramımıza, yola bağlı grafiğine geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burada A noktasında bunu x ekseni gibi düşünürseniz, şurayı x ekseni gibi düşünürseniz bu taraf artı x arkadaşlar, bu tarafta eksi x. Gördüğünüz gibi burada F nereye doğru bakıyor? F ile kuvvet de ivme de her zaman arkadaşım O'ya bakacak. Her zaman kuvvet de ivme de nereye doğru bakacak arkadaşım? O'ya bakacak. İkisi de nereye bakacak? Denge konumuna. Zaten kuvvet nereye bakıyorsa ivme de oraya bakacak. Kuvvet de ivme her zaman her zaman aynı yönlüdür. Her zaman. Bunlar geri çağırıcı kuvvet, geri çağırıcı ivmedir arkadaşlar. İkisi de nereye bakacak? O'ya bakacaklar. Arkadaşlar cisim A'dayken kuvvet ne tarafa doğru bakıyor? Artı X'e bakıyor. Bakın cisim eksi R konumunda. Eksi R'deyken F max artı yönde. Cisim R'ye geldiğinde R konumundayken kuvvet nereye bakıyor arkadaşım? Eksi yöne bakıyor. Eksi F max.
Yine aynı şekilde kuvvet ivme eksi R'deyken artı A max nereye bakıyor? Artı X yönüne bakıyor. B noktasındayken ivme ne yapıyor arkadaşım? Artı R konumunda, artı R konumunda. Yönü ne tarafa doğru kardeşim? Eksi A max. Eksi, eksi yönde. Burada arkadaşlar bir de dikkat edeceğiniz konum vektörleri. Konum vektörleri devamlı denge konumundan dışa doğrudur. Konum vektörleri devamlı denge konumundan dışa doğru. Kuvvetle ivme de devamlı denge konumuna bakacak. Denge konumuna, devamlı denge konumuna bakacak arkadaş. Buraya dikkat ediyorsun. Geldik periyoda. Cisim A'dan B'ye geldiğinde tam bir dolanım yaptığında biz buna ne diyoruz? Bir periyot diyoruz. T diyoruz biz buna. O zaman A'dan B'ye gelirken ne kadar sürede gelecek arkadaşım? T bölü 2'de. B'den A'ya ne kadar gelecek? O da T bölü 2'de gelecek. Yani tam bir turu ne olacak arkadaşım? T olacak. Peki buradan buraya ne kadar sürede gelecek arkadaşım O'ya? Bunlar eşit uzaklıklar arkadaşlar. O zaman buradan buraya ne kadar sürede gelecek? T bölü 4'te gelecek. Peki buradan buraya ne kadar sürede gelecek? Bu da T bölü 4'te gelecek. O'dan B'ye T bölü 4'te. Tekrar buradan buraya gelirken arkadaşlar, buradan buraya gelirken B'den O'ya gelirken yine T bölü 4 sürede gelecek arkadaşım. Tam bir turu ne olacak arkadaşım? T, burayı da T bölü 2'de alacak arkadaş. T bölü 4'te alacak. Toplam tam bir turu ne olacak arkadaşım? T olacak. Şimdi bunda şu ara noktalar sorduğu zaman, şimdi buradan gidince hemen C'den A'dan C'ye gelince hemen adamın aklına T bölü 8 geliyor. Yanlış arkadaşım. Niye T bölü 8 yanlış? Çünkü cismin buradaki hızı neydi? Sıfırdı. Burada buraya geldirken hızı ne yapıyor? Artıyor. Buraya geldiğinde maksimum oluyor. Mesela diyorum, atıyorum arkadaşım buradaki 2V buraya V dersem. Burada sallıyorum burayı ben. Şurada dikkat etmenizi istediğim olay şu. Buradaki ortalama hızınız nedir arkadaşım? Buradaki ortalama hızınız 1,5 V iken buradaki ortalama hızımız nedir? 0,5 V. Benim burada anlatmak istediğim buradaki hızımız ne olacak arkadaşım? Daha yavaş olacak. Burada daha hızlı olacak. O yüzden burayı daha kısa sürede alacak. Burayı daha uzun sürede alacak. O zaman nasıl yapacağız biz bunu? Bakın arkadaşım, A noktasına 0 dedim. Bu O noktasına geldiği zaman T bölü 4'te gelecek. Sonra B noktasına geldiğinde T bölü 2 gelecek. Sonra O noktasına geldiğinde 3T bölü 4 gelecek.
Buraya geldiğinde ise arkadaşım ne olacak arkadaşım? T olacak. Tam bir turu T'de tamamladı. Şimdi bize ara noktayı sorduğu zaman zor soruları bu birim çember çözecek. Buna göre çözeceksin soruyu. C'den bir dik çıkıyorsun arkadaşım. Dik çıkıyorsun. C'den bir dik çıkıyorsun. O'dan o dike doğru uzandığımız zaman bakın bunun yarıçapı neydi? 2x'ti. Burada 2x. Bakın burası 2x, burası x. O zaman şurası kaç derece arkadaşım şurası? 2x'in yarısı olduğuna göre burası kaç derece? 30 derece. O zaman burası kaç derece? 60 derece. Yani cisim A'dan C'ye gelirken taradığı açı kaç derece arkadaşım? Taradığı açı 60 derece. 360 dereceyi T'de tamamlıyorsa 60 dereceyi ne kadar sürede tamamlar dediğim zaman içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman buradan x eşittir nedir arkadaşım? 60T bölü 360'tan bu da gelir T bölü 6. Yani arkadaşım cisim A'dan C'ye gelirken T bölü 6 sürede gelir. Bunu cebe attık. Şimdi C'den O'ya. Bakın burası 60'tı. Burası 90 olduğunda şurası kaç derece oluyor arkadaşım? 30. C'den O'ya gelirken taradığı açı kaç derece olacak arkadaşım burada? 30 derece olacak. 360'ı T'de tamamlıyorsa arkadaş 30 dereceye x dersem içler dışlar çarpımı 30T bölü 360'tan buradan ne gelir arkadaşım? T bölü 12 gelir. Buradan buraya da nedir arkadaşım? T bölü 12. Dikkat ederseniz arkadaşım T bölü 6, T bölü 12 bakalım doğru mu yanlış mı yaptık? T bölü 6 ile T bölü 12'yi toplarsan ne olur arkadaşım? 3T bölü 12 o da ne yapar? T bölü 4 yapar. Ne yaptık? İşlemimiz doğru. Arkadaşlar burada T bölü 12'nin iki katını aldığınız zaman neye gelir arkadaşlar? T bölü 6'ya gelir. Yani T bölü 6'mız T bölü 12'nin kaç katı arkadaşım? 2 katı. Yani ben buraya 2T dersem bu T, bu T, bu da 2T değil mi? Yani biz burada eğer aralıklar eşitse 2T, T, T, 2T'yi kullanacağız arkadaşlar. Unutmayın. Aralıklar eşitse 2T, T, T, 2T. Ha, aralıklar eşit değilse o zaman otomatikman şu birim çemberden ne yapacaksınız? Soruyu çözeceksiniz arkadaşım. Buradan yararlanacağız. Burada var mı bana soracağınız soru arkadaşlar? Şimdiden teşekkürler. Sorularınız varsa mail olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Geldik örnek sorumuza arkadaşlar. Şimdi diyor ki burada ne diyor arkadaşım? AE arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu 18 saniyedir diyor. Cisim B noktasını geçtikten 10 saniye sonra hangi nokta veya noktalar arasındadır diyor. Arkadaşım uzaklıklar ne vermiş? X, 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 X vermiş. A eşit vermiş. O zaman hemen yine 2T, T, T, 2T yapıştırıyoruz. Kaç oldu arkadaşım burası? 2T, 3T, 4T, 6T. Birden buradan buraya geldim 12T. Yani bunun tam bir turu kaç T'den oluşuyor arkadaşım? 12T'den oluşuyor. 12T'ye ne diyor periyoda arkadaşım periyoda? 18 saniye diyor. Eşittir 18. O zaman 12T eşittir 18 ise her iki tarafı 12'ye bölersem T eşittir 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 2. Yani 1,5 saniye. Yani bizim buradaki her bir aralığımız kaç arkadaşım? Her bir T'miz 1,5. Burası 2 tane 1,5'un ne yapar? 3 yapar. Bura kaç yapar? 1,5. Bura kaç yapar arkadaşım? 3 yapar. Şimdi neyi sormuş adam bize? 10. saniyeyi sormuş. Bak arkadaşım, ok yönünde ilerliyor. 1,5. 1,5 daha ne yapar arkadaşım? 3. 3 daha 6. 3 daha 9. O zaman 10 saniye dediği için şurada bir yerde. Yani şu konumda şuradan geri dönerken. Yani neresi olacak arkadaşım burası? CD arası olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. AE arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu T'dir. Cisim C noktasını şekildeki gibi geçtikten 3T bölü 5, 3T bölü 5 süre sonunda 3T bölü 5 süre sonunda hangi nokta veya noktalar arasındadır? A şıkkı bunu soruyor. Şimdi arkadaşım periyodu neymiş? T'ymiş. Kendimizi yine hiç yormayalım. Gelin T'miz yine aynı. 2T eşit aralıklı olduğu için T, T, 2T diyelim. Arkadaşım T'miz kaç T'den oluşuyor o zaman? 2T, 3T, 4T, 6T, 6'da dönüş 12T'den oluşuyor. Bize nereyi sormuş arkadaşım? 3T bölü 5'i sormuş. Arkadaşım T gördüğüm yere 12T'mi yazıyorum. Bölü 5. Ne olur arkadaşım? 3, 12'in 36. 36 bölü 5. O da ne yapar arkadaşım? 7,2T yapar. Şuradan itibaren 7,2T'yi sayacağım. 1T, 2T daha 3. 2T daha arkadaşım ne oldu? 2T, 4T, 5T oldu. 6T burası tamam arkadaşım. 1T de burası 7T. Bizimki de 7,2. Nerede oldu arkadaşım? Burada oldu. Ne yapıyor arkadaşım? Bu tarafa doğru gidiyor. B'den A'ya doğru gidiyor. Hız vektörü bu tarafa doğru. Ne yapıyordu arkadaşım orada? Evet, hemen gösterelim burada açık bir şekilde. B, C, D ve E. Bizim cismimiz buradan bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi ivme vektörü ne tarafa doğru olacak arkadaşım? İvme vektörü bu cisim burada. İvme vektörü nereye bakacaktı? Merkeze. Kuvvet nereye bakacaktı arkadaşım? O da merkeze. Kuvvet de ivme de merkeze doğru bakacak. B şıkkında cismin O'daki hız vektörü diyordu. Hız vektörümüz bu. O andaki hız vektörü ivme vektörü. İvme vektörü de hız vektörü de kuvvet vektörü de ivme vektörü de kuvvet vektörü de devam nereye görecek arkadaşım? Merkezi görecek. Burada merkez neresi? C. Hemen F, A'yı merkeze doğru çiziyoruz. Ondan sonra ne diyor? Konum vektörü. Konum vektörü ne olacak arkadaşım? Konum vektörü merkezden cisme doğru çizeceksin. Bu da bizim konum vektörümüz oluyor arkadaşım. Evet. B şıkkımızda böylelikle çözmüş olduk. Arkadaşlar şimdi diğer bir olayımıza geçiyoruz. Bir de cismin herhangi bir andaki konum denklemi bu şekilde verilen soru tiplerimiz var. Bunun neyin nerede olduğunu anlamamız gerekiyor. Bunu anlarsak soruları rahatlıkla çözeriz. Şimdi arkadaşım x eşittir r çarpı sinüs w çarpı t. Bu bizim neyimiz arkadaşım? Açısal hızımız. Bu bizim maksimum genliğimiz arkadaşım. Maksimum uzanımız, özür dilerim. Maksimum uzanımız. Arkadaşım daha önce grafiklerde şöyle bir kuralı uyguluyorduk. Şöyle x ve a. Bu tarafa doğru giderken eğim, bu tarafa doğru gelirken alandı arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi arkadaşım yol zaman grafiğinin eğimi bize neyi verir arkadaşım? Hızı verir. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verir. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hızı verir. Hız zaman grafiğinin altında kalan da yolu verir. Arkadaşım eğim bizim için türevdir. Alan da integraldir. Yani aslında burası integral, burada türev kısmı. Yani hız denkleminin zamana bağlı grafiğinde zamana bağlı denkleminin yolun türevini aldığımız zaman, yolun zamana bağlı denklemin türevini aldığımız zaman hız denklemini verir bize. Şimdi bunun türevini aldığım zaman V eşittir. Sinüsün türevi nedir arkadaşım? Sinüs WT'nin türevi. W'yi dışarı alırız. Sinüs kosinüs olur. Sinüsün türevi kosinüstür. Burada R çarpı W nedir? V max değil miydi? V max çarpı kosinüs W çarpı T'dir. Hız zaman grafiğinin de türevi bize neyi verir? İvmeyi verir. O zaman da bu W'yi dışarı alırsınız. Bu sefer de W kare çarpı R çıkar. Yine A max çıkar. Kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüstür. Eksi sinüsümüzü yazarız, lafı kapatırız. Yani sizin anlayacağınız şudur burada olay. X, X max, V, V max, A, A max. Buna dikkat ediyorsunuz. Bir de şu içerinin W çarpı T olduğuna dikkat ediyorsunuz. Başka bir şey yok. Biz burada verilenlerden şunları alıp alıp soruda yerleştireceğiz. Bize ne soruyorsa ona göre ne yapacağız? Çözeceğiz arkadaşlar. Bu da bu kadar.
Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bir soru verdik. Şimdi diyor ki x eşittir 5 çarpı sinüs pi t çarpı santimetre ise cismin diyor burada hızı nedir diyor. Bakın arkadaşım burada ne cinsinden yazmış adam? Santim. Metre cinsinden yazarsa metre alacağım. Santim cinsinden yazarsa santim alacağım. Burada ne demiş arkadaşım? Santimetre bölü saniye. Yani sen diyor buradaki birime dikkat buradaki sayıyı direkt alabilirsin diyor. Yani x eşittir neydi arkadaşım? R çarpı sinüs W çarpı T değil miydi arkadaşlar? Burada x'i ne vermiş? 5 çarpı sinüs pi t vermiş. Doğru mu arkadaşım? Şimdi arkadaşım burada pi yerine W yerinde ne var? Pi var. O zaman W'muz ne arkadaşım? Pi. Yani 3 radyan bölü saniye. R'miz ne verilmiş arkadaşım? R'miz 5 verilmiş. 5 santim. Niye? Burası santim olduğu için. Bizden hızı soruyor. Maksimum hız neydi arkadaşım maksimum hız? Ha, 3 saniyedeki hızı istiyor. W çarpı R kare eksi x kare değil mi? Herhangi bir andaki hızı bundan buluyorduk. Maksimum hız da neydi? W çarpı R idi. Daha yeni görmüştük onu. W'muz ne arkadaşım? 3 yazdım. Çarpı R'miz 5'in karesi eksi X'imiz ne arkadaşım? Neredekini soruyor? 3 santimetredekini soruyor. 3'ün karesi. 3 çarpı 5'in karesi ne yapar? 25. 3'ün karesi 9. 3 çarpı 25 eksi 9 ne yapar arkadaşım? 16. 3 çarpı 4 ne yapar arkadaşım buradan? 12 santimetre bölü saniye. Niye? Santimetre aldık. Şimdi B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. B şıkkı. B şıkkımız neydi arkadaşım? İvmeyi soruyor. İvme ne arkadaşım? W kare çarpı X. W'muz ne arkadaşım? 3. 3'ün karesi çarpı X'imiz. X ne arkadaşım? 4. Yine santim cinsinden dediği için santim olarak alıyorum. 9 çarpı 4. Ne yapar arkadaşım? 4 9'un 36 santimetre bölü saniye kare. Evet arkadaşlar. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan diyor. Cismin genliği diyor 0,5. Yani maksimum uzanımı diyor. R'si 0,5. Ne diyor? Metre diyor. Metremizi yazdık. Periyodu diyor T diyor. T 0,5 saniyedir diyor. Tamam. Bu hareketlerin maksimum hızı nedir diyor. Maksimum hız neydi arkadaşlar? Maksimum hız V eşittir W çarpı R idi. W'muz ne arkadaşım? 2 pi bölü T değil miydi? 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. Bölü T'miz ne arkadaşım? 0,5. Ne yapar arkadaşım? 6 bölü 1 bölü 2'den 12 radyan bölü saniye. Getirelim W'ni gördüğümüz yere 12.
Çarpı maksimum sorduğu için, maksimum hızı sorduğu için R'miz 0,5. O da ne yapar arkadaşım? 6 metre bölü saniye. Metre aldığımız için metre yazdık arkadaşlar. B A eşittir W kare çarpı maksimum ivme dediği için R'yi alıyoruz. W'muz neydi arkadaşım? W'muz 12. 12'nin karesi çarpı R'miz kaç arkadaşım? R'miz 0,5. 12'nin karesi 144 çarpı 0,5. O da ne yapar arkadaşım? 72 metre bölü saniye kare. Teşekkürler arkadaşlar. Devamını bir dahaki videomuzda yayınlayacağız.